Hayatın başlangıcı ile ilgili ototrof görüşünün kabul görmemesi üzerine heterotrof görüşü ortaya atılmıştır. Bu görüşe göre ilk canlılar heterotrof olup cansız maddelerin uzun bir kimyasal evrimi geçirmesiyle meydana gelmişlerdir. Bu nedenle ilk canlı organik bileşiklerin kendiliğinden oluşturduğu kompleks bileşiklerin birleşmesiyle meydana gelmiştir. Heterotrof hipotezini savunan bilim adamlarına göre ilk atmosferde serbest oksijen gazı yoktur. Ancak atmosferde metan, amonyak, hidrojen gazı ve su buharı bulunmaktadır. Bu görüşü destekleyen bilim adamları belirtilen maddelerin yoğun mor ötesi ışınların enerjisi ile daha karmaşık bileşikleri yapacak reaksiyonlara girdiklerini ileri sürmüşlerdir. Yine bu görüşe göre bu reaksiyonlarla meydana gelen maddeler yeryüzünde biriken suların oluşturduğu denizlere taşınarak basit organik bileşikleri oluşturmuşlardır. Daha sonra denizlerde biriken organik moleküller birbirini etkileyerek gittikçe büyüyen ve karmaşıklığı artan yeni molekülleri meydana getirmişlerdir. Heterotrof görüşüne göre suda reaksiyonlar sonucu meydana gelen ilk organik moleküller ise proteinlerdir. Hipoteze göre protein moleküllerinin bazıları zamanla enzim özelliğini kazanmış ve diğer moleküllerin oluşmasını da bu şekilde hızlandırmıştır. Ancak orta büyüklükte bir protein molekülü yaklaşık olarak üç yüz amino asitten oluşacağı düşünülürse eğer, bunu kontrol eden D N A zincirinde ise yaklaşık olarak bin civarında nükleik, nükleotit yapısının bulunması gerekmektedir. Bir D N A zincirinde dört çeşit nükleotit bulunduğu hatırlanırsa, bin nükleotitlik bir dizi dört üzeri bin farklı şekilde olabilecektir. Küçük bir logaritma hesabıyla bu proteinin oluşma olasılığının on üzeri altı yüz yirmide bir değer olduğu anlaşılır. Bu proteinin dünyanın ömrü içerisinde bir defa oluşma şansı son derece düşüktür. Yine de hayatın başlangıcı ile ilgili görüşlerden olan heterotrof görüşüyle ilgili çalışmalar çeşitli bilim adamları tarafından yapılmıştır. Bu çalışmalardan birisi de Stanley Miller'ın yapmış olduğu deneydir. Stanley Miller bin dokuz yüz elli üç yılında bir deney düzeneği hazırlamış ve heterotrof hipotezini yapmış olduğu bu düzenekle açıklamaya çalışmıştır. Miller yapmış olduğu deneyde kapalı bir deney düzeneği kurarak düzeneye amonyak, metan, hidrojen ve su, su koymuştur. Bu karışımı ısıtarak üzerine elektrik enerjisi uygulamış. yedi gün sonra deneyin sonunda yoğunlaştırıcıdan geçen maddelerin amino asit benzeri e, bazı organik maddeleri oluşturduğunu görmüştür.
Hayatın başlangıcı ile ilgili görüşlerden olan heterotrof görüşünü açıklamaya çalışan Stanley Miller yaptığı deneyle e, çoğu bilim adamını tatmin edememiştir. Çünkü dünyanın ilk atmosferiyle ilgili çok çeşitli e, düşünceler mevcuttur. Ayrıca oluşan bazı bileşikler de e, aminoasitlerin yapısına zarar vermektedir. Yine son yıllarda yapılan çalışmalarda dünyamızın ilk atmosferinde Miller'ın tahmin ettiğinin aksine bin kat daha fazla oksijen olduğu da ortaya konmuştur. Yine o zamanki dünyanın çok sıcak olduğu, erimiş nikel ve demir madenlerinin karışımından meydana geldiği de anlaşılmıştır. Bu bilgiler düşünülecek olursa, kimyasal açıdan o, o devirdeki atmosferin daha çok azot, karbondioksit ve su buharı içerdiği e, görülmektedir. Bu maddeler, bu maddeler ise organik moleküllerin oluşumu için amonyak ve metan kadar elverişli olmayan maddelerdir. Heterotrof görüşüne göre de hayat suda başlamıştır ve denizlerdeki organik maddelerin birleşmesiyle meydana gelen ilk canlılar oksijensiz bir atmosferde bulunduklarından kendileri için gerekli enerjiyi o zamanki mevcut organik bileşiklerin oksijensiz solunumundan sağlamış olabilirler. Bu sebeple heterotrof hipotezi ilk canlının e, heterotrof olup oksijensiz solunum yaptığını iddia etmektedir. Fotosentetik canlılar ise daha sonraki zamanlarda ortaya çıkmıştır. Fotosentetik canlıların metabolizmaları sonucunda oluşturdukları oksijenin atmosferde birikimi ve ozon tabakasını oluşturması ile kara ortamı canlıların yaşaması için daha elverişli hale gelmiştir. Bunu takip eden süreçte canlıların bir kısmı sudan karaya geçiş yapmışlardır. Heterotrof görüşü daha sonradan evrim görüşüne de kaynak teşkil etmiştir. Evrim görüşüne göre karaya geçiş sürecinde ortam değişimi canlılar için çeşitli tehlikeleri de beraberinde getirmiştir. Canlıların vücutlarında meydana gelen çeşitli düzenlemelerle bu problemler giderilmeye çalışılmış ve canlılar kara yaşamına uyum sağlamışlardır. Ancak suda yaşayan bir canlının karada e, yaşayabilmesi için aynı zamanda pek çok sistemi e, pek çok sisteme gereksinimi ve düzenlemelerin de bunun için oldukça hızlı bir şekilde yapılması zorunludur. Bu durumda bir canlı çok hızlı bir şekilde aynı amaca yönelik pek çok adaptasyonu bir arada geliştirmesi nasıl mümkün olmuştur? Henüz karaya çıkan bir canlı gerekli adaptasyonları kazanıncaya kadar hayatını nasıl sürdürebilmiştir? Soruların cevabı da kesin olarak bilinememektedir.